Sevgili izleyiciler ve çok kıymetli arkadaşlarım, herkese merhaba. Ben Erdi Özüağ ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Huawei C E O'su Richard Yu geçtiğimiz günlerde önemli açıklamalarda bulundu. Huawei bir numaralı akıllı telefon markası, iştiraki olan Honor'u da dünyanın en büyük dördüncü telefon markası, Çin'in de en büyük ikinci telefon markası yapmak istediklerini söyledim. Tabii ki bu hedef büyük bir hedef ve her fiyat segmentinde iddialı ve yeni modelleri piyasaya sürmek gerekiyor. Dolayısıyla Huawei ve iştiraki olan Honor'dan önümüzdeki dönemde çok fazla yeni cihaz göreceğiz gibime geliyor. İşte o cihazlardan birisi de Honor sekiz C. Ülkemizde Türk Telekom'la yapılan işbirliği çerçevesinde piyasaya çıkan bir cihaz. Peki bu telefon hangi özelliklere sahip, neler vaat ediyor ve belki de daha da önemlisi doğru bir fiyatlandırmayla ülkemize gelebilmiş mi? Hadi gelin şimdi hep birlikte bunlara yakından bakalım. Honor sekiz C'nin kutusuna yakından bakıyoruz. Ülkemizde gelen diğer fiyat performans odaklı Honor modellerinde olduğu gibi mavi renkli bir kutu duruyor karşımızda. Teknik özellik seviyesinde kutunun üzerinde yazan tek ibare üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama kapasitesine sahip olması, ama yurt dışında bu telefonun dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt depolamasından versiyonu da bulunuyor. Şimdi isterseniz kutuyu açalım ve hem kutu içeriğine sonrasında da telefonu kendisine yakından bakalım. Telefonumuz burada. Kendisine birazdan döneceğim. Onun hakkında konuşmamız gereken çok fazla detay var. Bize gelen test örneğinde zarfın içerisi boş. Sadece bir iğnemiz var. O da şurada. Hem şarj hem de dosya aktarım için kullanacağımız kablo ve güç adaptörü bulunuyor. Huawei marka bir adaptör, zaten aynı grup. beş voltlu iki amper verebilen on wattlık bir adaptöre bakıyoruz. Kablonun uzunluğu yeterli. Bu detaylar sonrasında şimdi isterseniz telefonun kendisine geçelim sevgili arkadaşlar. Bize gelen test cihazı muhtemelen kayıt işlemleri yapılabilsin diye daha öncesinde açılmış. Bu bizim için çok büyük bir problem değil. Bu arada telefon arkadan gerçekten son derece güzel görünüyor. üç boyutlu nano kaplama özelliği ve bu özelliğe bağlı olarak ışığın düşme açısına bağlı bu renk değişim efekti Huawei grubundaki pek çok telefonda olduğu gibi Honor sekiz C'de de var. Gerçekten telefon arkadan son derece güzel görünüyor. Gövde plastik. Bazı rakiplerinden farklı olarak eldeki hissiyat anlamında daha üst fiyat segmentindeki modellerle benzer hissiyat sunmuyor. Onu söyleyebilirim. Zaten fiyat performans değerlendirmesini yaparken rakiplerinden de bahsedeceğiz. Şimdi kurulum işlemini gerçekleştirelim isterseniz. Daha sonrasında telefonun sahip olduğu özelliklerden bahsedeceğiz. Bir özellik var ki bence dikkat edilmesi gereken detaylardan birisi de o. Evet, Honor sekiz C'nin kurulumunu tamamlamış olduk. Şu anda bizlere altı nokta yirmi altı inç boyutundaki I P S ekran bakıyor. Bu telefonun bence donanım seviyesindeki en büyük eksiklerinden bir tanesi sahip olduğu ekranın Full H D Plus değil H D Plus çözünürlüğe sahip olması. Çünkü bu ekran bin beş yüz yirmiye yedi yüz yirmi piksellik bir çözünürlüğe sahip ama aynı fiyat seviyesinde, hatta biraz daha pahalıya Full H D Plus yerine benzer şekilde H D Plus ekranla gelenler de var ama onlar kesinlikle doğru donanım konfigürasyonuna sahip değiller. Bu fiyat bandına çıkıldığı zaman telefonda H D Plus yerine Full H D Plus ekran çözünürlüğü olması gerekiyor. Bu arada tabii on dokuza dokuz bir ekran görüntü oranına sahibiz. Dolayısıyla uzun bir ekranımız var. Tek elle kullanıma yatkın olmayan bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Yani ekranın köşelerine erişmek pek kolay değil ama yazılım seviyesinde tek elle kullanım modu var. Hazır kurulum yapmışken öncelikle size telefonun sahip olduğu yüz tanıma özelliği ve parmak izi okuyucusunun hızını göstermek istiyorum. Önce yüz tanımaya bakalım isterseniz.
Bakın şu anda hemen tanımış oldu. Yüz tanımayla direkt kilidi aşabiliyoruz. Evet, orta üst seviye bazı telefonlar kadar hızlı değil ama performansı hiç de fena sayılmaz arkadaşlar. Şimdi isterseniz parmak izi okuyucusunun performansına göz atalım. Bu arada tabii parmak izi okuyucuyla ana ekrana ulaşmak için telefonu uyandırmanıza gerek yok. Bastığım anda ana ekrana gitmiş oldu. Huawei bu işi gerçekten çözdü. Birkaç jenerasyondur, epeydir sunduğu parmak izi okuyucular hem hızlı çalışıyor hem de verimli çalışıyor. Yalnız şunu söylemem gerekiyor. Parmak izi okuyucusunun yüzey alanı biraz küçük ve bir miktar derinde kalıyor. Rahatsız etmiyor belki ama bastığınız anda kenarlardaki kesim noktaları tuhaf bir etki bırakıyor. Bunu da ifade etmem gerekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu telefon yüz altmış yedi gramlık bir ağırlığa sahip. Şimdi plastik kasayla bir araya geldiği zaman ağırlık kimilerine belki bir miktar yüksek gelebilir ama telefon aynı zamanda dört bin miliamper kapasiteli büyük bir pille geliyor. Dolayısıyla bunları alt alta dizdiğimiz zaman yüz altmış yedi gramın makul bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Telefonun sahip olduğu fiziksel kontrol butonları sağ tarafta karşımıza çıkıyor. Güç butonuna erişmesi son derece kolay. Ses kısma butonuna erişmesi de kolay ama sesi yükseltmek isterseniz tutuşa bağlı olarak biraz çaba göstermeniz gerekebilir. Belki bir miktar aşağı alınabilirdi ama bastığınız zaman verdikleri geri bildirim güzel. Tuşların yüksekliği iyi ayarlanmış arkadaşlar. O konuda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. İlgili slotumuz burada. Çift sim kart desteğini kullanabilir. Hem de aynı zamanda bu telefona iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD hafıza kartı takarak depolama alanını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Diğer detaylara geçmeden önce yazılım bilgisini de sizlere vermek istiyorum. Telefon hakkında kısmına gelelim ve Emotion U I arayüzünün sekiz nokta iki nokta sıfır versiyonuyla geliyor ve Android tarafında Android sekiz nokta bir ile kutudan çıkıyor. Açıkçası Ekim ayında lanse edilen bir telefon bu vakte kadar bence Android dokuz güncellemesini almalıydım. Umarım tez vakitte alır çünkü aradan bu kadar zaman geçtikten sonra sadece bu telefon için konuşmuyorum arkadaşlar. Yeni çıkmış bütün telefonların bence çok hızlı şekilde Android dokuz güncellemesini alması şart. Güvenlik güncellemesi tarafındaysa telefonumuzda bir Ocak iki bin on dokuz tarihli güvenlik güncellemesinin olduğunu görüyoruz. O tarafta da bence Android dokuz güncellemesiyle birlikte paket olarak ileriye gidilmeli ve eğer bu ay verilecekse Android dokuz güncellemesi güvenlik tarafında da Mart ya da Nisan güvenlik güncellemesinin olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi telefonun ekranın çözünürlüğünün düşük olduğundan bahsetmiştik ama Emotion U I ekran konusunda yetenekleri olan bir arayüz. Farklı özellikleri kontrol etmemize izin verebiliyor. Şimdi şöyle göstereyim. Önce renk sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Varsayılan olarak geliyor ama daha sıcak, daha soğuk yapabilir ya da manuel olarak renk tonunu kendiniz değiştirebilirsiniz. Göz konforu modu var. Mavi filtreye yönetim modu bu. Çentiği de kontrol edebiliyorsunuz. Yazılım seviyesinde çentiği isterseniz kapatabilirsiniz. Telefonun bu arada ekran kasa oranı yüzde seksen ikiye yakın, seksen bir nokta dokuz seviyesinde seyrediyor. Çentiği kapatırsanız böyle bir tablo ortaya çıkıyor. Ama isterseniz çentikli de kullanabilirsiniz. Yine başlangıç ekranını yönetim konusunda da bir seçeneğimiz var. Standart olarak pek çok Çinli arayüzde olduğu gibi bir uygulama çekmecesine sahip değiliz. Ama arzu ederseniz başlangıç ekranını uygulama çekmecesiyle kullanılabilir hale getirebiliyorsunuz. Şimdi telefonun kamera performansı ve işlemci tarafına geçeceğim ama öncesinde hazır yazılımdan bahsetmişken arayüze göz atalım istiyorum. Burada yine artık Android dünyasındaki pek çok telefonda gördüğümüz yönetim uygulaması var. Topyekun pek çok işlevi buradan gerçekleştirebiliyoruz. Temalarla arayüzü özelleştirebilmek pekala mümkün. Yine müzik uygulaması var. Buna ek olarak F M Radyo da var. Az önce açmıştım hatta.
Radyo dinlemeyi seviyorsanız kulaklığı takmak kaydıyla bu telefonun radyosunu kullanabilirsiniz. Kulaklık çünkü radyo için anten görevi görüyor. Şimdi kamera kısmına geçelim arkadaşlar. Arkada iki tane kameramız var. Ana kamera on üç megapiksel çözünürlüğünde ve f bir sekiz diyaframla geliyor. Diğer kamera ise iki megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta dört diyaframa sahip ki bu kamera daha ziyade portre çekimleri için, yani arka tarafın bokeh efektiyle uygulandığı çekimler için geçerli olan kameramız. Dolayısıyla derinlik bilgisini topluyor daha ziyade. Ön tarafa geçildiği zamansa çentik bölümünde hem bir kameramız var, sekiz megapiksellik f iki sıfır diyaframa sahip olan kamera, hem de onun yanında bir L E D flash'ımız var. Hatta arzu ederseniz önce ön kamerayla başlayalım sevgili arkadaşlar. Şöyle bir fotoğrafımı çekeyim. Bakın flash'ın kendisi devreye girdi zaten. Bunu tabii ki isterseniz kapatabiliyorsunuz. Ben otomatik hale getireyim tekrar. Bulunduğum ortamda ışık kuvvetli olduğu için çalıştırmadı. Hafif flash yaptığım zaman ise sürekli yanmaya başlıyor. Açıkçası fiyat performans sınıfı ya da orta sınıf altı telefonlarda ön tarafı flash uygulaması mantıklı. Üreticilerin bence göz ardı etmemesi gereken bir detay. Aynı zamanda ön taraftaki kamera yeteneklerini fiyat segmentine göre kaybetmeye başladığı için en azından ışık takviyesiyle ortaya çıkan sonucu bir miktar yukarı taşıyabilmek de mümkün. Hatta şöyle yakından çekeyim. Evet, çektiğimiz fotoğrafta ortaya çıkan sonuç bu şekilde arkadaşlar. Yine yapay zeka destekli bir kamera sistemine sahibiz. Bu ne anlama geliyor? yirmi iki farklı kategoride beş yüzün üzerine sahneyi algılayarak otomatik olarak kendi ayarlamasını yapabilen bir kamera sistemi var ama şöyle bir durum söz konusu. Ayarlar kısmına gidelim. Bakın arkadaşlar, bu telefon ön kamerada bin seksen p video çekiyor ama sadece ön kamerada değil, arka kameraya geçildiği zaman da yine ne yazık ki Full H D video kaydı sunuyor. dört K video kayıt özelliği bu telefonda bulunmuyor arkadaşlar ama H iki yüz altmış beş kodekini destekleyebilen bir telefon. Dolayısıyla verimli arttırabilmek ve kaydedilen görüntülerin daha az yer kaplamasını istiyorsanız o kodeki de uygun hale getirip aktif ederek kameranın o kodekle kayıt yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Evet, arka kamerayla çektiğim bokeh bu şekilde arkadaşlar. Tabii iyi bir ışık ortamındayım. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor ama kameranın detay zenginliği sınıfı için İlk etapta çok kötü gelmedi gözüme. Sadece arka tarafı blurlarken, yani arka plan ve obje ya da nesneyi ayırırken sınırları çizme noktasında tabii ki en iyi telefon olduğunu söyleyemeyeceğim. Saçlardan ve burada bir miktar yanak bölümünden biraz yemiş. Ama ilk izlenim seviyesinde çok kötü olduğunu söyleyemem. Sadece değişken ışık koşullarının nasıl performans vereceğini tabii ki görmek gerekiyor. Eski ya da daha sınıf bir telefondan bu telefona geçen pek çok kullanıcı için kamerası anlamlı gelebilir. Evet, gelelim işlemci kısmına. Bence burası önemli çünkü üzerinde durmamız gereken bir detay bu. Niye böyle konuşuyorum? Çünkü Huawei grubu kendi işlemci platformlarını geliştirebilen bir grup. İşte Kirin işlemci ailesi bugün hem Huawei hem de Honor'un pek çok telefonunda karşımıza çıkıyor. Güncel seviyede üst seviye telefonlarda Kirin dokuz yüz yetmiş ya da Kirin dokuz yüz seksen, orta sınıf telefonlarda ise Kirin yedi yüz on ya da nispeten bir önceki jenerasyonu Kirin altı yüz elli dokuz karşımıza çıkıyordu. Ama Honor sekiz C Snapdragon altı yüz otuz iki platformunu kullanan ilk işlemci bu açıdan önemli çünkü hem alternatif bir platformu kullanmış oluyor hem de bu platformu kullanan ilk telefon olmasıyla da ayrıca dikkat çekiyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada tabii C P U Z bunu yanlış okuyor. Alt taraftaki detay daha doğru. Şöyle göstereyim.
Snapdragon altı yüz otuz iki on dört nanometre üretim teknolojisine sahip Samsung tarafından üretiliyor ve Qualcomm'un Kryo iki yüz elli adını verdiği çekirdek tasarımının sekiz tanesine sahip. Bunlardan dört tanesi performans odaklı, diğer dört tanesi ise enerji verimliliğinin ön plana çıktığı çekirdekler ki frekansa bakıldığı zamansa kümülatif olarak bir nokta sekiz gigahertz'de çalıştıklarını söyleyebilirim. G P U tarafından, grafik tarafında ise Adreno beş yüz altı var. Tabii H D Plus çözünürlüğü düşündüğümüz zaman G P U platformu taşımak için, bu cihazı taşımak için çok fazla zorluk yaşamayacaktır sevgili dostlar ki performans olarak yorumlamam gerekirse Snapdragon altı yüz yirmi altı ile kıyaslandığı zaman bu telefon Qualcomm iddiasına göre yüzde kırk daha fazla performans sağlayabiliyor arkadaşlar. Hoparlör performansına bakalım isterseniz. Eğlence kısmını destekleyen en büyük unsurlardan birisi telefonun sahip olduğu hoparlör. Bakalım nasıl bir deneyim sunacak. Eh, pek parlak değil ne yazık ki. En yüksek ses seviyesinde sesteki bozulmaları hissedebiliyorsunuz. Bozulmayı aşayım diyerek sesi biraz kıstığınızda ise ses seviyesi epey düşük kalıyor. Ne güzel ki telefonda yine üç buçuk milimetre kulaklık konnektörü var. Bu telefonu almak isteyenlerin ya da ileride alacak olanların müzik deneyimi için kulaklık kullanmasında fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü hoparlör başarımı gerçekten parlak gelmedi bana. Tabi bu telefonda dört bin miliamper kapasiteli pil var. H D Plus ekranı ve Qualcomm'un on dört nanometre Snapdragon altı yüz otuz iki platformunu dikkate alırsak eğer yoğun kullanımda bile bir günün tamamlama anlamında kullanıcısını üzmeyecektir. Tabi güçlü rakipleri de var. Örneğin beş bin miliamper kapasiteli pile sahip olan Galaxy M yirmi benzer fiyat seviyesinde bu telefonun en güçlü rakiplerinden birisi olacak ama bu telefonda özellik çerçevesinde batarya performansıyla öne çıkabilecek cihazlardan bir tanesi sevgili arkadaşlar. Yavaş yavaş toparlamam gerekirse bu telefon bin yedi yüz doksan dokuz T L sevgili arkadaşlar ki bence telefonun özelliklerini dikkate aldığımız zaman yüksek kalan bir fiyatlandırmaya sahip. Bu telefonun bir an önce bin iki yüz doksan dokuz bin üç yüz doksan dokuz bandına oturması gerektiği düşünüyorum. Çünkü hitap ettiği segment epey karışık. İşte Samsung Galaxy M yirmi var. Honor tarafında Honor on Lite var. Huawei tarafında P Smart iki bin on dokuzlar var. Snapdragon yedi yüz on platformuyla performans konusunda epey iddialı gelen Meizu X sekiz gibi gerçekten güçlü cihazlar var. Tasarım olarak iyi cihazlar var. Örneğin Meizu X sekiz aynı zamanda cam gövdeye sahip. Snapdragon yedi yüz onu zaten söylemiştim. Dolayısıyla bu rekabet tablosu çerçevesinde bin yedi yüz doksan dokuz lira bu telefon için yüksek bir bedel. Bir an önce fiyat indirimine gidilmesi gerektiği düşünüyorum. Evet, bu videomuzda Honor'un ülkemize yeni getirdiği telefonu olan resmi lansmanı geçen sene Ekim ayında yapılan Honor sekiz C'ye göz atmış olduk. Ben Erdi Özüağ, arzu ederseniz Twitter'da ve Instagram'da Erdi Özüağ ya da F X elli yedi yazarak bana ulaşabilir ve yine arzu ederseniz tabii ki takip alabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.